Şimdi bu <laughs> bayağı güzel bir haberimiz. Lonely Planet diye bir artık kuruluş mu diyeyim. Dünyada ziyaret edilmesi gereken 500 yer diye bir kitap yayınlamış. Ve bayağı güzel şeyler var gibi içinde. Şimdi onunla ilgili bir haber okuyacağız. Okumadan önce ama bazı videolara ve resimlere bakacağız bu kitapla alakalı. Tabii sonra seviyeli haber okuyacağız. Yani <laughs> şuradan bu normal haberi şu anda okumayacağız. Onun sırası gelmedi henüz. İlerleyen zamanlarda daha ileri seviye videolar da yapacağım. Direkt normal haber okuduğumuz daha ileri seviye arkadaşlar için. Bu mesela bu 500 tane yer olan içinde kitapta ne tip yerler var? Mesela böyle bir yer. Ondan sonra bir video da izleyeceğiz az sonra beraber. Böyle bir yer. Ha, bu ne ya? Vay vay vay. Burada mesela 10 tane fotoğraf var. Bakın bakalım size tanıdık gelen bir şey olacak mı burada? Değil mi? <laughs> Yani bayağı Çin Seddi. Bayağı farklı şeyler var gibi. Videoyu da izleyelim. Bir dakikalık bir video var bu haberle ilgili. Böyle farklı bu kitabın içinde olan farklı yerlerden görüntüler gösteriyor. Bayağı güzel. Onu da izleyelim. Ondan sonra beraber haberi okuyalım bakalım. Siz de ondan sonra özellikle o az önceki resimlerden belki video içinde geçen yerlerden hangisine gitmek istersiniz? Bu sayfanın linkini de koyarım. İnceleyebilirsiniz. Videonun açıklamasının en sonuna koyacağım. Hangisi daha hoşunuza gidiyor? Yorumlara siz de yazabilirsiniz. Ben mesela Çin Seddi'ni görmek isterdim. Hoş olabilirdi. Çin'in kültürü de bayağı zengin. Oraya yani gezmek için güzel bir yer olabilirdi gerçekten. Bir bakalım video nasıl video. Evet. Yani bakalım. Kitap pahalı yalnız çünkü Türkçe versiyonu henüz çıkmamış <laughs> anladığım kadarıyla. Bir baktım. Mesela Direkt kendi sitelerinde 20 pound da var. Bu yani bizde 400 lira falan, kargosu margosu da var tahminen yurt dışından geleceğine göre. Amazon.com.tr'de var. 539 lira. Pahalı yani gerçekten. Öyle ucuz bir şey değil. Ama bilmiyorum. Özellikle Türkçesini yaparlarsa tahminen 40-50 liraya. Atıyorum en fazla 60-70 liraya alınır büyük ihtimalle. Yani güzel bir şeye benziyor yani açıkçası. Haberi okuyalım. <clears throat> A travel guidebook company has released its list of the best places on earth to visit. Bir seyahat rehber kitabı şirketi has released. Release yayınladı diyor yani. Has yayınladı. Neyi yayınladı? Its list of the best places on earth to visit. List of the best places on earth. Dünyanın en iyi yerlerinin listesini, hani kendilerine göre listesini ziyaret etmek için yayınladı diyor. It is the Lonely Planet's Ultimate Travel List. Lonely Planet'ın Ultimate Travel List'i. Yani Ultimate Travel List hani en tepe diyeyim, Ultimate artık en son seviye, en tepe seviye demek. Seyahat listesi. Lonely Planet'ta direkt çevirirsek yalnız gezegen demek ama bunu çok çevirmeye de gerek yok direkt şirketin adı olduğu için. It ranks 500 of the must-see places to add to your bucket list. Şu bucket list de güzel bir kavram, söylerim onu şimdi. Ne olduğunu. Diyor ki o diyor onlar bu kitap diyor ranks. Rank sıralamak diyor yani. Rank sıra anlamı var. Bir de sıralamak anlamı da var. Burada yani sıralıyor diyor. 500 of the must see places. Mutlaka görülmeli, görülmesi gereken 500 tane yeri sıralıyor diyor. To add to your bucket list. Add eklemek. Bucket list de şu demek. Ölmeden önce yapmak istediğiniz şeylerin listesine İngilizce'de bucket list deniyor. Bu da şeyden geliyor büyük ihtimalle. Kick the bucket diye bir tane deyim var İngilizce'de. Kick the bucket ölmek yani <laughs> demek. Öyle söyleyeyim. Bucket liste oradan geliyor tahminen. Özellikle araştırmadım ama %99 öyle. Yani bu 500 tane yeri diyor. Artık hepsini olmasa bile belli kısmını belki o bucket liste eklenebilir diyor. It is the only... Ha bu arada şu da güzel bir kalıp. Must see places. Şu must nokta nokta şu see de mesela must eat food mesela desem yenmesi gereken yemekler olur. Diyorum must do activities desem yapılması gereken aktiviteler olur vesaire vesaire. Farklı şekilde kullanılabilir bu. It is only the second time this list of unmissable travel experiences has been issued.
Bu diyor it is only the second time. Bu diyor ikinci kez diyor. Bu, this list of unmissable travel experiences. Bu kaçırılmaması gereken, kaçırılmayacak seyahat tecrübeleri has been issued, yayınlandı. Issued da yayınlanmak anlamında burada kullanmış. Bu ikinci kez yayınlanmış. Yani bu ikinci haliymiş. Second edition diyordu zaten az önce de o izlediğimiz videoda. Yani bu kitabın bir ilk hali varmış. Bu ilk halini daha da güncellemişler. İkinci hali çıkmış anladığım kadarıyla. The Guidebook Company said its guide is designed to be a companion to your armchair travels or the tool to refuel your wanderlust. Bu rehber kitabı şirketi dedi ki rehberleri, onların rehberleri designed to be a companion. Bu rehber design edilmiş. Niçin design edilmiş? Size bir yoldaş olması için design edilmiş. Arkadaş olması için design edilmiş. To your armchair travels. Seyahatleriniz sırasında. Or the tool to refuel your wanderlust. Veya tool alet demek. Refuel tekrar ateşinizi yakmak mı diyeyim? Burada o anlamda söylüyor. Tekrar sizi itmek veya artık tekrar sizi heveslendirmek veya güzel. Tekrar sizin bu gezme hevesinizi arttırmak için wander aslında dolaşmak, gezmek gibi anlamı var. Arttırmak için bir alet olsun diyor, bir araç olsun diyor. It added that the, bu arada <laughs> şurası biraz zor ama sizin için zor olabilir. Yani burada her kelimeyi anlamasanız bile çoğu kelimeyi anladığınız zaman anlam çıkıyor zaten. Yani sözlükten de bakabilirsiniz. Mesela şu wander kısmına baktığınız zaman zaten mesela gezmek diyor bakın. Direkt wanderlust'a baksaydınız ne derdi tahminen? Yolculuk diyor. Hani anlaşılıyor yani. It added that the book ekledi diyor. Bu şirket eklemiş. Ne eklemiş? Kitap features more than 200 new destinations in a picture perfect wish list, each ranked in order of brilliance. Kitap diyor features içinde barındırıyor diyor. Feature normalde özellik anlamı var ama burada features dediğinde içinde olan şeylerden bahsetmiş oluyor. Bu dergilerde, kitaplarda falan kullanılan bir kelime genelde. Ve bu şekilde kullanıldığında. 200'den fazla yeni yer varmış kitabın içinde. Yani bu ikinci hal dedim ya kitabın. Bu ilk halde demek ki 300 tane falan varmış toplamda yer. Bunda 500 tane var artık. Yani 200 tane yeni yer. Ve in a picture perfect wish list. Wish list yani dilek listesi diyebiliriz. Burada picture perfect wish list diyor. Yani içinde resimleri de olan süper bir dilek listesi gibi bir şey diyor yani. Ve diyor each ranked in order of brilliance. Brilliance harika diyebilirsiniz. Burada in order of brilliance yani Bunların her biri sıralanmış. Order sıra demek. Yani ne kadar süper ve harika olduklarına göre sıralanmışlar yani. Hani 500 tane rastgele değil, karışık değil de önce buna gitsen daha güzel, bu daha güzel diyor. Sonra buna gitsen daha güzel, bu daha güzel diyor. Bayağı sıralamışlar yani. Lonely Planet dedi ki "The list contains a mix of knockout new openings, sites that have upped their game or places more relevant to the way we travel now." Liste contains, barındırıyor, a mix of knockout new openings. Bir karışım, ne karışımı? Knockout new openings. Knockout normalde knockout demek. Knockout new openings yani herhalde şunun gibi bir şey demeye çalışıyor. Yeni açılan belki ve cidden artık diğer yerleri knockout mı eden, süper olan yerleri barındırıyor. Ben bu tip bir şey anladım şu an burada. Sites that have upped their game. Site manzara diyebilirsiniz. Manzaralar veya yerler, görüntüler that have upped their game. Up their game şu demek. Up, I upped my game desem mesela, I have upped my game desem artık o sırada konu neyse o konuda kendimi geliştirdiğimden, daha iyi olduğumdan bahsediyorum. Burada da bazı kendilerini geliştiren manzaralar diyor. Yani atıyorum manzara kendini nasıl geliştirecek? Belki o manzaranın içinde bulunduğu ülke o bölgeyi biraz geliştirmiştir, daha yeni şeyler yapmıştır oraya, daha güzel yapmıştır bir şekilde gibi olabilir mesela. Hani bu listede bu tip daha güzel olan eskisinden yerler de var diyor. Or places more relevant to the way we travel now. Veya yerler, nasıl yerler? More relevant. Relevant daha ilgili. To the way we travel now. Ve yol demek. Yani bizim şu anki seyahat etme yolumuzda daha alakalı, ilgili olan yerlerde var diyor. Top of the list and the number one travel destination is the ancient city of Petra in Jordan. Listenin en tepesi ve number one travel destination ve bir numaralı seyahat noktası is the ancient city of Petra in Jordan. Jordan'daki Petra antik şehri diyor. Ancient antik demek. The guide said the treasured UNESCO heritage site of Petra is the must-see ultimate experience on our list. Bu rehber diyormuş ki bu UNESCO miras bölge, site bölge demek, heritage miras demek, treasured hazinelenmesi, treasure hazine demek, treasured da yani çok değerli demek, öyle diyelim. Bu çok değerli UNESCO miras bölgesi Petra'daki Petra is the must see ultimate experience. Mutlaka görülmesi gereken en tepe tecrübe diyor listemizdeki. Once nearly lost to the outside world, the sandstone city is now one of the most loved places on the planet. Bir defasında, once bir defası, bir kere anlamı var, bir de bir defasında daha önce geçmişteki bir zamanda anlamı var. Bir zamanlar nearly lost to the outside world. Nearly neredeyse, yakın yakın anlamı da var ama burada neredeyse diyor. Bir keresinde neredeyse veya daha önce neredeyse dış dünyaya kaybolan.
Kum taşı şehir, sandstone yani kum taşı şehir is now one of the most loved places on the planet. Şu anda gezegendeki en çok sevilen yerlerden bir tanesi. It recommended readers, bu rehber önermiş, recommend önermek demek okuyucularına. Rediscover the city's eternal air of mystery in the early morning or in the hours before closing when it's at its most atmospheric. Tekrar keşfet şehrin ebedi havasını, ebedi gizem havasını, mystery gizem demek. In the early morning, sabah erken saatlerde or in the hours before closing veya kapanışından önceki saatlerde, demek ki belli sürelerde açılıyor, kapanıyor. When it's at its most atmospheric. En atmosferik zamanlarında. Ya o sabah veya tam kapanmadan önce en atmosferik zaman diyor. Atmosferik derken ne kastediyor tam onu <laughs> düşünmek lazım. The Galapagos Islands off the coast of Ecuador was second on the list, with the spectacular sandstone monolith Uluru in Australia being third. Lonely Planet says the book has something for everyone in every corner of the world. Galapagos Island, Galapagos Adaları off the coast of Ecuador, Ekvador'un kıyısına yakın Galapagos Adaları was second on the list. Listede ikinci sıradaymış. With the spectacular sandstone monolith Uluru in Australia being third. Ve spectacular yani harika diye tam diyor gerçi. Muhteşem, harika, aynen. Yani olağanüstü diyelim hadi be. Ve olağanüstü kum taşı anıt, monolit anıt, kum taşı anıt Uluru in Australia. Avustralya'daki kum taşı anıt Uluru 3. sıradaymış. Lonely Planet diyor, Lonely Planet bu şirketin adıydı hatırlarsanız, diyormuş ki the book has something for everyone in every corner of the world. Kitap, the book has something. Kitabın bir şeyi var for everyone. Kitabın herkes için bir şeyi varmış. In every corner of the world. Kitabın dünyanın her köşesindeki herkes için bir şeyi varmış. Yani bu 500 tane şeye belki herkes gidemez diyor ama belki bu kitabı aldığınızda baktığınızda size yakınlarınızda bulunan ama belki daha önce bilmediğiniz, hiç gitmek aklınıza gelmeyen ama vay böyle bir şey mi varmış diyeceğiniz şeyler var bu kitapta diyor. O yüzden aslında hoşmuş bayağı. Çünkü yani güzel aslında, bayağı hoş bence. Alınabilir. Özellikle şu an 500 lira <laughs> biraz herkes vermeyebilir ama takip etseniz belki yakında Türkçesi vesairesi çıkarsa neden olmasın yani, güzel bir şey olabilir.
Şimdi şeyi koyacağım ben. Hem bu haber video açıklamasının en sonunda hem de o önceki o resimlerin videonun falan olduğu siteye de koyacağım. İsterseniz oraya da bakabilirsiniz. Hoş bir şey. Size sorum şu. Sizin gitmek, görmek istediğiniz mesela belki aylardır, belki yıllardır ama bir türlü gidemediğiniz bir yer var mı? Veya gitmeyi planladığınız, harbiden mi planladığınız, belki yaptığınız. Belki şimdiye kadar gitmedim ama bir sonraki sene, önümüzdeki sene, 3 sene, 5 sene artık şu zamanda gideceğim dediğiniz yer var mı? Veya her yere gidebilseydi, ben sorumu netleştireyim. Her yere gidebilecek olsaydınız nereye giderdiniz? Herkes mesela bir yorumlara bir yorum yapsın. Burada da bir şey oluşturalım. Bir gezi rehberi oluşturmuş olalım yani güzel. <laughs> Öyle söyleyelim. Yorumlara bakan bir gezi rehberi olmuş olur yani. Hiç bu 500'lük rehbere ihtiyacımız kalmaz. Sonra da sonraki videodan devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.